Ve an Hatib radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men zârani ba'de mevti fekâennemâ zârani fî hayâti. Kim ben vefat ettikten sonra beni ziyaret ederse sanki beni hayatta ziyaret etmiş gibidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kim beni ziyaret ederse hayatta ziyaret etmiş gibi. Beyhaki'nin Şuab-ı İman'ında geçmiş. Daha ne müjdeler var Medine ile ilgili arkadaşlar. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennehu kânen nâsu izâ râ'u evvele themere câ'u biha ilâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe izâ ahazahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâl. İnsanlar diyor, böyle diyor, bir bahçenin meyveleri olduğu zaman hemen ilk olmuşlarını salatalık, domates, biber, patlıcan veya işte kavun, karpuz, elma ne ilk olmuşsa hemen koparır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e getirirler. Ya Resulallah ilkini sen ye diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu alır diyor. Şöyle dua eder. Allahümme barik lena fi semerina. Ya Rabbi meyvelerimizi bereketli kıl. Ve barik lena fi medinetina. Ve diyor bizim Medine'mizi, Medine şehrini bereketli kıl. Ve barik lena fi sa'ina ve muddina. Ölçüyle ve tartıyla satılan yiyeceklerimizi bereketli kıl. Allahümme inne İbrahim abduke ve haliluke ve nebiyyuke ve inni abduke ve nebiyyuke. Ya Rabbi diyor, İbrahim Aleyhisselam senin peygamberindi, kulundu. Ben de senin hemin peygamberin, hemin kuluyum diyor. Ve innehu da'ake bil Mekke. O Mekke için dua et. Mekke için İbrahim Aleyhisselam ne dualar etti? Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin. Yani öyle dualar etti ki diyor İbrahim Aleyhisselam. Ve ana ed'uke bil Medine. Bil Medine bimisli ma da'ake bihi li Mekke'te ve mislihi ma'hu. Ya Rabbi diyor, İbrahim Aleyhisselam ne dua etmişse ben de aynısını Medine için sana dua ediyorum diyor. Aynısını sana dua ediyorum diyor. Yine Hazreti Ayşe annemizden rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselam buyurmuş ki Allahümme habbib ileynel Medine ke hubbina Mekke ev eşedde. Ya Rabbi diyor, Medine'yi bize Mekke'yi sevdiğimiz gibi hatta daha fazlasıyla sevdirdi. Ve sahhiha lena ve barik lena fi sa'ina ve muddiha ve enqul hummâha fec'alha bil cuhfet. Devamında diyor ki Peygamber bizim için Medine'nin havasını düzelt. Medine'nin havası çok güzel havadır yani. Allah Resulü'nün duası yani. Çok güzel havadır Medine havası. Sonra diyor ki ölçüyle ve tartılan satılan şeyleri bize bereketlendir. Hummasını yani sıtma hastalığı varsa ta Cuhfe dağlarına gönder. Medine'de hiçbir hastalık barınmasın diyor Peygamber.